Sus ve otur dediler, yazmaya başladım Hydra misali. Denedim her yolu, mahvoldu bu suratın hali. Kestirmeden ilerle, beni dinle ey ahali. Hayallerim geleceğim gibi kayıp kelimem dahi. Dünya sahte, insanlığın yüzü maskeli. Dost sandıklarım hep düşmana denk geldi. Kime güvensem sırtımda izi var hançerin. Bu yolda tek yürüdüm ama yine de ölmedim. Boğuluyorum bu ciğerle, nefesim yetmiyor. Sözlerim sert ama kimse benim gibi hissetmiyor. Acılarımdan başka bir şey aklıma gelmiyor. Her şey çok güzel olacak, bana bunlar sökmüyor. Bir bak aynaya gör o yalanları. Gözümdeki yaşlar anlatır yarınları. Morluklar bunun yanında dikiz aynası. Şu hale bak, dayanacak gücüm hiç kalmadı. Ben de dedim lan karşınızda kolpalar. Hayallerimi süsleyen boş masallar. Ardında kalanları sorgusuz bıçaklar. İyileşse bile kanıyor yine bu yaralar. Ben de dedim lan karşınızda kolpalar. Hayallerimi süsleyen boş masallar. Ardında kalanları sorgusuz bıçaklar. İyileşse bile kanıyor yine bu yaralar. Dostum dedi ama sırtıma sapladı. Düşlerim vardı, hepsi yaşancıma kaldı. Hayat bir satranç, hamleler ise hesaplı. Ama ben piyondum, kader beni şahmatladı. Herkese güvenmek artık zor geliyor. Bir yanım donuk, diğer yanım ise özlüyor. Zaman ilacımsa neden hala kanıyorum? Yine bu yolda tek başıma kayboluyorum. Düşlerim gökyüzünde ama yer çekimi var. Her yükselişte biri çekip aşağı seni atar. Ama ben yıldızlardan bir parça çaldım. Beni yıktınız ama yine de ayağa kalktım. Yüzüme bakma, derin lan bu yara. Hayat beni kazıdı ulan bu çukura. Geçmişin izi silinmez bu yazılı duvarda. Kaç geceyi harcadım ben boş bir uğurda. Sormayın neden sustum zamanla. Dertlerim ağır, taşıyamam sırlarla. Kelimeler sahte, dostluklar salaklıkla. Ama ben düştüğüm yerden kalkarım lan. Yalanlarla büyüttüler, sustukça öldüm. Gerçekleri gördüm, gözümdeki yaşta gömdüm. Ne umut kaldı ne de bir sebep. Karanlık konuşur, geceler fısıldar hep. Karşınızda kolpalar, hepsi de sahte. Düşlerim gömüldü soğuk bir yerde. Yüzüme gülenin içi kinle dolu. Sırtımdaki bıçakların izi kaybolur mu? Ne dost var yanımda ne de bir kardeş. Hayat dediğin ihanetle savaşmış bir dehşet. Kimileri parayla, kimileri kanla. Ama herkes satılır, unutulur anla. Gözlerimde öfke, kalbimde yangın. Beni yıkamazsın, küllerimden kalktım. Beni ben yapan yaşadığım bu dert. İçimdeki karanlık bile benden medet umar hep. Ben de dedim lan karşınızda kolpalar. Hayallerimi süsleyen boş masallar. Ardında kalanları sorgusuz bıçaklar. İyileşse bile kanıyor yine bu yaralar. Ben de dedim lan karşınızda kolpalar. Hayallerimi süsleyen boş masallar. Ardında kalanları sorgusuz bıçaklar. İyileşse bile kanıyor yine bu yaralar.
Sus ve otur dediler ama ben konuştum. Kelimeler kurşun oldu, sahteyi kustum.
Bu hikaye burada bitmez, sakın unutma. Ben hala ayaktayım, ölümle burun buruna. Ben de dedim lan karşınızda kolpalar. Hayallerimi süsleyen boş masallar. Ardında kalanları sorgusuz bıçaklar. İyileşse bile kanıyor yine bu yaralar.